Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba. Ben operatör doktor Sema Özden. Estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere annelik estetiğinden bahsetmek istiyorum. Annelik estetiği bizim son zamanlarda en çok yaptığımız ve en çok rağbet gören ameliyatlardan bir tanesidir. Annelik estetiği aslında bir kombine ameliyatlar bütünüdür. Özellikle hamilelik ve emzirme döneminde deforme olan karın ve bel çevresi ve göğüs estetikleri bu ameliyat kombinasyonlarından en küçük iki parçayı teşkil eder. Diğer parçalarda kol ve bacak estetikleri bu kombinasyonlara dahil edilebilir. Elbette biz hekimlerin öncelikle dikkat etmesi gereken konu annelerimizin bu ameliyata sağlık açısından uygun olup olmadığı, uygunsa da hangi teknik veya tekniklerden kendisinin en çok fayda göreceğidir. Çünkü estetik ameliyatlar tamamen kişiye özel planlanmalıdır ve bu nedenle hastalarımızın yaşını, sağlık durumunu ve deformasyonlarını değerlendirip kendisine en uygun teknikleri belirlememiz gerekir. Annelik estetiğinde karın ve bel çevresine, göğüs estetiklerine ve kol ve bacak estetiklerine eğer sağlık açısından uygunsa yer veriyoruz. Hamilelikle ve sonrası emzirme döneminde özellikle deforme olan karın ve bel çevresi ve göğüs çevresi, göğüs bölgesinin de deformasyonları maalesef anneleri çok mutsuz etmekte. Annelerin emzirme süreçlerini tamamladıktan 6 ay 1 sene içinde eğer karın ve bel çevresi, göğüs çevresi deformasyonlarından mutsuzlarsa plastik cerrahlara başvurmalarını öneririm ve bu ameliyatlardan sonra birkaç beden bile incelebileceklerini, eski formlarından daha iyi hale bile gelebileceklerini düşünmekteyim. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.